Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün Bursa'dan ilk videomuzu çekiyoruz. Uzun zaman sonra. Mikrofonu değiştirdim. Yani değiştirmedim. Aynı mikrofon aslında ama ben bizim destek oyuncusu P B D'nin mikrofonu kullanıyordum. Yeni mikrofon aldım şimdi Bursa'ya geldiğim zaman. Ufak tefek aksaklıklar olabilir. O yüzden kusuruma bakmayın. Eğer bir sıkıntı görürseniz mikrofon açısından yorum kısmına yazabilirsiniz. Bugün kimin analizi var? Canoski'nin analizi var. Bundan bir beş altı ay önce normalde kendisinin analizini yapacaktım. Ama çok yoğunduk, denk gelemedik falan. Avrupa sunucusunda Challenger, yani şampiyonluk aşamasına, kümesine çıkmış bir oyuncu kendisi. Sadece Karthus oynayarak, benim bildiğim başka karakterlerde oynuyorsa bilmiyorum. Biz de kendisinin analizini yapmak istedik. Şu an ustalık seviyesinde oynuyor Avrupa sunucusunda. Bir dedik analizini yapalım. Güzel bir maç çıkartmış. Kendisi bana yazdı, dedi böyle böyle bir maçım var. İstersen analiz yapabilirsin. Zaten ben ona yazmıştım. Güzel bir maçın olduğu zaman söyleyebilirsin gibisinden. Bakın, Mavi'yi nerede öldürdü? Mavi'nin öldüğü yere bakın. Bu yani şuradan şuraya beş altı saniye var değil mi yürüme mesafesi? Yani adam bunu direkt kendisine zaman kazanmak adına sağlıyor. Burada bu arada Kha'Zix'i rakip ormanda, kendi ormanında görüyor. O yüzden de bir karşı ormana giriş gerçekleştiriyor. Bu arada Kha'Zix Karthus'un normalde gerçekten iyi bir kontrası. Hani profesyonel arenada kontrası olmayabilir. Neden diye soracaksınız, profesyonel arenada değil. Şimdi profesyonel arenada çok fazla baskın olmuyor. Ve Karthus sürekli farmladığı zaman Kha'Zix'ten çok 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 daha hızlı orman döndüğü için avantaj sağlıyor. Ama tekli dereceli Kha'Zix eğer bir tık da olsa öne geçerse çok büyük problemler başlıyor. Zaten tekli dereceli de hani herhangi bir suikast şampiyonun hani geri düşmesi çok zor. Ne yapıyorsun Canoski? Aa. Oo, bunu hiç beklemiyordum. Orada Canoski büyük ihtimal takım arkadaşlarının geleceğini falan düşündü ama şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela Kha'Zix inanılmaz büyük bir yanlış yapıyor. Şimdi yine onun yanlışı biraz telafi ediyor. Karşı ormana girmesi lazımdı Kha'Zix. Direkt. Neden? Çünkü Karthus'u alt koridorda gördü. Ya Canoski'nin yaptığı şey tüm orman kampları duruyorken çok riskli bir hareket. Hani çok geride çıkmadı buradan, emin olabilirsiniz. Çünkü orman kamplarında kaybetseydi çok daha büyük sıkıntı yaşardı. Bu arada alt koridora tekrar bir baskın atıyor. Jinx'in şifası ve sıçrası yok. Bakalım buradan nasıl çıkacaklar. Leon'u oradan, şifası zaten yokmuş. Arındırı varmış. Özür diliyorum. Orada Jinx'ini skor aldı. Yalnız koridorda çok fazla minyon var. Canoski'den güzel Q'lar. Burada Janna'yı öldürecek. Gayet güzel. Farmını aldı. Bak Kha'Zix burada Canoski'yi cezalandırmıyor hala. Bakın bu çok önemli bir detay. Şu an Canoski'nin ormanına girmesi gerekiyor Kha'Zix ama adam hala Canoski baskın yaparken hala kendi ormanına dönüyor. Eğer bunu yapıyorsanız, bir ormancıysanız, rakip ormancı baskın yapıyor ve siz karşı ormana girmiyorsanız genellikle kaybetmeyi hak ediyorsunuz arkadaşlar. Bunu açık, yani net bir şekilde size söyleyebilirim. Tabii ki karşı ormana o kadar şeye, mesela Canoski alt koridordadır.
İşte üst koridor gücü Olaf'tadır sonuna kadar. Karşı ormana girerseniz üst koridor tarafına Olaf gelip sizi öldürür falan filan. Ama böyle de bir durum yok. Lucian'a karşı oynuyor Olaf. Yani bence şu an Kha'Zix bayağı bir kötü oynadı ama Canoski de bence hani Karthus'tan genelde şöyle bir şey var arkadaşlar. Ulan rakip ormancı Karthus. Ben koridorda agresif oynayayım zaten baskın atmaz. Böyle durumları değerlendirebileceğiniz noktalar oluyor. Yani mesela Master Yi, Kayn bunlarda da yaşanıyor. Ulan Master Yi bana ne yapabilir lan diyorsun. Adama sürekli üstüne işte Lucian'la E atıyorsun, Ezreal'la E atıyorsun. Hop arkadan Master Yi bir çıkıyor. Ölüyorsun. Bu arada altıncı seviyeye ulaştı Canoski, dört seviye Kha'Zix. O yüzden bence Canoski'nin bu yaptığı bazı maçlarda yapıyorsa, maçlara özelse bence güzel bir şey. Dediğim gibi rakip takım genelde beklemiyor. Rakip takımın sıçrası falan yoksa bu ince detay geldi. Bu tarz detaylara bayılırım. Bak bu tarz detaylara bayılırım ben. Bayılırım, bayılırım. Bak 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 bak. Bak adam buraya Q atıyor bak. Bu Q niye? Kha'Zix orada mı veya birisi burada mı? Adam orayı çekliyor. Q'su kaç mana? otuz mana. otuz mana kaybedip Kha'Zix belki on tane oraya Q atacak. Belki yüz tane atacak. beş tanesini de orada Kha'Zix bekleyecek veya başka biri kurtulmuş olacak. Ne kaybediyorsunuz attığınızda? Hiçbir şey. O yüzden bu tarz yeteneği olan şampiyonlarla Orianna Q'su, Kennen Q'su, Lucian W'su, hani bu tarz şeyleri kesinlikle ve kesinlikle kullanın arkadaşlar. Gerçekten hani hayati değer taşıyor. Kesinlikle yapmanız gerektiğini düşünüyorum. Bu arada Canoski tüm ormanı tekrar tekrar dönmeye başladı. Şimdi benim en sevdiğim yere geldik. Şimdi olay şu. Bu arada kurtları yine nerede kestiğine bakın. Şimdi Kha'Zix'ten öne geçildi, tamam mı? Şimdi bu üstünlüğü baskın yaparak arttırabilir. Ama oyun öyle bir yere geldi ki şu an. Kha'Zix Karthus'un ormanına giremiyor. Giremeyeceği bir duruma geldiği için de Karthus rahat rahat farmını yapıp çok hızlı ormanını dönüp ondan sonra bir şey yaptığı zaman Kha'Zix buna hani karşı karşı oyunu yok. O yüzden hani şu an Karthus tüm farmını yapıyor. Hiç gerek yok bir şey yapmasına. Hepsinin farkında. O yüzden bu şekilde oynuyor. Gayet güzel. Üst koridor tarafına geldi. Alamet var. Buradaki toteme yakalandı. Bu arada arkadaşlarınızla oynuyorken bu şekilde totem kırarsanız kesinlikle ve kesinlikle şey yapın. Yani mesela o bir dakika ulti geldi. Lucian öldü büyük ihtimal. Aynen orada öldü. Şunu kesinlikle yapın arkadaşlar. Ben işte rakip takım beni gördü. Beni görüyorlar. İşte benim üst koridorda olduğumu biliyorlar gibi o, o anki bilgiler acayip önemli. Kha'Zix ne yapıyorsun reis? Bu arada sıçrasız oynuyor. Şu an fark ettim. Bitkinlikle oynuyor. Şimdi onu söyleyecektim. Mesela atıyorum alt koridora gittiniz, lens açtınız ve rakip ormancı sizi gör, yani rakip takım sizi gördü. Bunu takım arkadaşlarınızın bilmesi çok önemli. Neden biliyor musunuz? Bazen bazı eşleşmeler var. Ormancı arkanızdaymış gibi oynamanız gerekiyor veya öyle oynuyorsunuz veya onu baitliyorsunuz. Agresif oynuyorsun. Karşı rakip diyor ki aa işte ormancı bunun arkasında galiba falan filan. Adam geri çıkıyor. Ama seni görüyorsa, takım arkadaşın da senin gözüktüğünü bilmiyorsa agresif oynayıp senin yerin biliniyor. Agresif oynadığında rakip takım, rakip oyuncu buna cevap verir ve seni öldürebilir.
O yüzden buna kesinlikle dikkat edin. Takım arkadaşlarınızla oynuyorsanız, takımda arkadaşınız falan varsa bu bilgiyi kesinlikle arkadaşınızla paylaşın. Önemli bir bilgi. Yampri'yi de orada alıyor. Bu arada dakika dokuz, doksan beş milyona ulaştı. Yani şu an bak gerçekten inanılmaz güçlü bir durumda ve oyunu gerçekten şu an bilerek mantıken bak içeri girmiyor. Q'ları uzaktan attı. Riskli olduğunu fark etti. Direkt hiçbir şey yapmıyor. Smite'ını attı. Hemen oradan çıkıyor. Gayet mantıklı. Bence orada kaybedileceğini önceden anlayıp kendi ormanına dönmeye devam edebilirdi. Ama orada bir ufak anlaşmazlık oldu. Bu arada dokuzuncu seviyeye ulaştı. Yani karşı üst koridor falan sekiz seviye. Gerçekten bayağı bir güçlü durumda. Bakın burada üstüne dönüyor. Şu an hepiniz diyorsunuz ki ya abi işte burada Gromp'u var. Niye gitmiyor ya falan filan. Şu an Canoski'nin Canoski şunu diyor ki ulan o adam onu almıştır. Almadıysa da beni orada bekliyordur. Ben en iyisi oraya hiç gitmeyeyim. Üstüme döneyim. Üst koridor tarafına gideyim. Rahat rahat farmlayayım. Çünkü ölürse çok fazla altın verecek karşıya. Seviye olarak da çok fazla seviye verecek. Çünkü seviye üstünlüğü var. O yüzden öldüğü zaman Kha'Zix birden oyuna geri dönebilir. Ama bu şekilde ilerlediği zaman Kha'Zix'in oyuna dönmesi gerçek anlamda çok zor. Gayet mantıklı bir hamle yaptı Canoski. Mesela şu an herkes şey düşünüyor. Ya işte adam sadece bir karakter oynuyor falan filan. Evet bir karakter oynuyor ama adam oyunu da biliyor. Burada attığı Q, az önce attığı üsse dönüş. Bu üsse dönüş karakterden bağımsız oyun bilgisiyle alakalı. Çoğu insan oraya gidip ölebilir. Bu arada Kha'Zix orada bekliyordu. Açayım orayı. Bak Kha'Zix burada bekliyor. Gösteriyor mesela kendini. Sonrasında oraya kafa atar mısın? Bak çok ciddi söylüyorum. T R'de buraya kafa atacak çok fazla insan var. O yüzden sizden ricam siz yapmayın. Siz kendi bildiğinizi yapın. Takım arkadaşınız oraya kafa atarsa da yapacak bir şey yok. Bugün git. Burada alameti alıyor. Bence bu alamet mantıklı bir alamet değil baktığınız zaman. Böyle bakalım. Yok. Leona hareketlenmiş. Leona hareketlendiği için mantıklı. Ben Leona'yı görmedim. Özür diliyorum. Şimdi bu alametleri alırken çok dikkat etmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. Kendi destek oyuncunuz koridorda diyelim. Bu Janna. Janna mesela şu an sol takımda olsa Karthus bu alameti alamaz. Şunu tribe sakın girmeyin. Ben çok güçlüyüm, alameti alırım. Tamam güçlü olabilirsin kardeşim de üç versus birde atamazsın yani. Bu dakikada atamazsın. O yüzden sen alameti koridorlarından yardım alarak alacaksın. Yani sen bu kadar güçlüsün evet. Tamam işte güçlüysen koridorundan da yardım al. Dümdüz kazan oyunu. Niye bir versus beş atmak zorunda? O yüzden bakın burada alameti mis gibi aldı. Ne oldu? Buradan ilk kuleyi almış oldu. Lucian'ı oyundan geri düşürdü bir tık. Neden? Çünkü Lucian erken oyunda baskın oynamak isteyen bir karakter genelde. Bir ulti geldi Karthus'tan. Jinx öldü. Lucian koridorunu baskın oynamak isteyen karakter değil mi? Bu arada ormancıyı büyük ihtimal alt koridorda gördüler. Olaf ne yapıyorsun abicim? <gasps> İşe bak Olaf'ın.
Uy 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 uy. Burada iki kule aldılar. Şimdi şundan bahsediyordum. Lucian koridorunda baskın oynamayı seven bir karakter. Bunu hepimiz biliyoruz. Eğer Lucian'a baskın yaparsanız burada yalnız Canoski canlıya mı öldü? Canlıya öldü. Ölmedi. Son attı, can doldu. Şunu söyleyecektim. Baskın oynamak istiyor. Siz de gittiniz Lucian'a baskın yaptınız. Yani Lucian'ın karşısındasınız. Baskın yaptınız. Lucian ya işte Chang ormancım nerede falan filan diye tribe girmeye başlayabilir. Lucian takımınızdaysa, takımınızdaysa yine ona gidin. Rakipteyse yine ona gidin. O yüzden orada Lucian oynayanın nasıl oynadığı çok önemli oluyor. Çünkü iki tarafta Lucian tarafını oynamak istiyor genelde. Birebir de çok ezildiyse koridorunuz o zaman direkt salın. Lucian falan denemeyin. Hiçbir şekilde gitmeyin. Ezilen bir koridora gitmek çok sıkıntı. Bu arada dakika farmın da önüne geçti. Ormancı oynayarak adam dakika farmın önüne geçiyor. Bence bu çok önemli bir şey yani. Bu arada bakın W ile falan buradan görüş alıyor. Sürekli ormanı dönerken güvende olduğunu olduğundan emin oluyor. Bu çok önemli bir şey. Kronometreyi de sıkıştırdı araya. Çünkü bin altın veriyor rakibe. O kronometre bir takım savaşı kurtarsa kafidir. Gayet mantıklı bir hamle. Kronometreyi kesinlikle ve kesinlikle her oyun orta oyunda kullanmanızı tavsiye ediyorum. Burada bir savaş çıktı. Bu arada rakip takım iki tane ejder almış. Ejderlerin ne kadar önemsiz olduğunu burada görebiliyorsunuz. Şimdi bakın rakip takım iki ejder aldı. Şimdi üçüncü de eğer Karthus ve takımı oraya giderse sol taraf ejderi nasıl alacak? Bir fikri olan var mı? Bence hepiniz şu an diyorsunuz ki abi alamaz zaten. Burada kronometre kötü geldi. Jinx ultisi zaten çarpmıştı. Burada bir Karthus'tan gelecek. Burada hop uyu, o da ölüyordu. Hatta öldü bile. Gayet güzel. Şimdi yine direkt base'e gidiyor. Üstüne dönüyor. Hatta yürüyecek mi ya o? Golemler çıkıyor. Arka taraftan gidiyor bak. Hala Kha'Zix'i görmediği için adam yani bak bu çok önemli bir şey ya. Adam onu alışkanlık haline getirmiş. Ormanına girerken büyük ihtimal adam Karthus oynuyor ya. Çok fazla oynamış. İşte Lee Sin'ler, Kha'Zix'ler, Shaco'lar bunu sürekli büyük ihtimal çalılarda yakalayıp öldürmüşler. Canoski çok zor dönemler geçirmiş. Adam da bunu artık hobi haline getirmiş. Alıya malıya adam kafa atmıyor. Harbiden ve bunu hani bu çok önemli bir şey. Tebrik ediyorum yani. Dakika on altıya girerken yüz altmış bir farma ulaşan Karthus, yani hepiniz korkuyorsunuz. Kronometreden bahsediyordum. Şimdi mesela şöyle düşünün. Üçüncü ejder var. Erken dakikada çıkacak. Veya bir ejder savaşı var, fark etmez. Ejder savaşında yap, bastığınız bir kronometre takım savaşının seyrini değiştirebiliyor. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle kronometreyi alın. Hani bir takım savaşı kazandırırsanız zaten kronometreyle de eşya alan şampiyonlar oynuyorsanız çok güzel oluyor sizin için. Bu arada karşı ormanda tırt şu an yanlıya atladı şöyle bir. Burada ölecek büyük ihtimal. Kha'Zix öldürebilecek mi? Ama iki tane kötü basarsa belki ölür.
Orada Kha'Zix'e gitmiş oldu skor. Ya bu mesela Word değil. Mesela burada buradan dolaşmak yerine goleme şuradan dolaşması lazımdı. Çok daha mantıklı olurdu diye düşünüyorum. Evet. Üçüncü ejderde bir takım savaşı göreceğiz gibi duruyor. Zonya'sını bitmiş. Rabadon'una doğru yöneliyor. Mejai'si de var. Yine böyle rakip takım içine giriyor. Zonya'yı bastı. İşte bunun kronometre olduğunu düşünün. Yine her türlü güzel. Yalnız ulti geldi. Efsane ulti. Oy, iki kişi. Kişi orada hemen tek yedi. Oo, yalnız oha, E'sini öldü lan adam. Çok canlı oldu. Çok fazla vurdu. Karthus'la Q'ları tutturursanız gerçekten çok fazla vuruyor ve üçte üç alıyor orada. yirmi dört stack Mejai'sine de ulaşıyor. Hiç boş durmak yok. Ormanı dönmeye devam ediyor. Çünkü ormanı dönüp Rabadon'unu bitecek büyük ihtimal. Rabadon bittiği zaman zaten vay haline rakip takımın on dördüncü seviye olmuş durumda. Oyunda rakip takım ve kendi takımında en fazla level on iki. Şimdi diyeceksiniz ki ya abi sadece farm yapıyor falan. Abi oyunda on iki level, herkes on iki iken siz on dört olabiliyorsanız, hatta tecrübe puanı on beşe yakın, siz de yapın abi. Bak şöyle diyeyim size. Şu an Canoski'nin takımı inanılmaz kötü oynuyor bile olsa, koridorlardan çok kötü çıkmış olsa bile bu Karthus'la bu oyunu taşır bu arada. bir ve dokuz atar. Ama zaten adam bu kadar önde olduğu için herhangi bir savaşa gidip savaşın seyrini değiştirdiği için, mesela orada Zonya'sı olmasa, hani o kadar fed olmasa, Zonya'sı olmasa orada bu sefer ne olacaktı arkadaşlar? Orada belki ölecekti. Öldüğü zaman da sıkıntı yaşayacak, yaşanacaktı. Yani bu kadar güçlü olabiliyorsanız farm yapın abi ormanda. Ciddiyim. Hiçbir şey yapmayın oyunda. Sizden hiç kimse bir şey istemez. Ama bu kadar güçlü olabilecek misiniz? Bu kadar farm yapabilecek misiniz? Bunlar önemli detaylar. Ormanda yakalanıp ölecek misiniz? Bunlar çok önemli şeyler. Dua geldi. Orada bir skor daha geldi. on üçe ikiye geldi skor. Bak üst koridora gidiyor şu an. Hmm. Mavinin çıkacağını bildiği için gidiyor. Tamam, güzel. Oradan da üst koridora gidecek. Bu arada bu tarz farm karakterleri oynarken Diana'da da geçerli bu mesela. Kesinlikle ve kesinlikle koridorlardan farm alabilirsiniz. Çünkü siz ormancısınız ama uzayan oyunda takımdaki mesela Zoe'de, Zoe mi full eşya Zoe mi istersiniz, Karthus mu? Full eşya Lucian mı istersiniz, Karthus mu? Full eşya Neeko mu istersiniz, Karthus mu? Karthus bu konuda çok güçlü olduğu için, Diana da buna benzer olduğu için bu karakterlerle bunları yapabilirsiniz. Burada orada golemleri almadı tam olarak. Baron güçlendirmesi alacak. Karthus da zaten baron güçlendirmesi almak bayağı bir kolay. Aphelios da var zaten yanında. Direkt orada baron güçlendirmesini alıyorlar. Orman dönmeye devam. on altıncı seviye oldu. Karşı ormancıyla dört seviye fark var. Dakika yirmi birde iki yüz kırk farmı var adamın ormancıyla. Gerçekten başarılı, kendisini tebrik ediyorum. Ya benim böyle ormancım olacak, Karthus oynayacak. Ben maç kaybetmem. Canoski ile bir duo atalım da bak. Bir tane maç kaybetmem. Çekerim Lucian'ı mid'e. Çekerim Lucian'ı. Al derim sana orta koridor ittirme gücü. İttiririm ittiririm koridoru. Al kardeşim derim, yap farmını.
Yalnız Canoski burada çok kastığı için agresif oynuyor. Biraz eğlencesine vurdu olayın. Ultiyi şimdi bir basacak zaten. iki üç kişi selamun aleyküm olacak derken hiç kimse ölmedi. Burada biraz cıvıttı mesela ama bu da hakkıdır diyelim. Diğer ejderi de az önce aldılar. Onu çok göstermeme gerek yok. Şimdi hiçlik değneğine gidiyor. Bu arada hani ikinci eşya Zhonya, onun üstüne Rabadon aldı. Bunu e, oyunda tercih edebilirsiniz. Karşıda çok büyü direnci varsa hiçlik değneğini de önceden alabilirsiniz. Bu konuda da haberiniz olsun. Farm yapmaya devam ediyor. Bak hiç durmuyor. Hiç durmuyor adam. Sürekli farm. Kırmızıyı dediler. Aphelios. Kırmızıyı istiyor. Bak üst koridora geldi. Üst koridora ittirecek. Bir wave daha ittirebilir. O ulti geldi. Kha'Zix öldü. Bir wave daha ittirebilir. Scuttle çıktı. İsterseniz gider Scuttle alır. on sekizinci seviyeye de bayağı bir yaklaştı. Scuttle'ı Aphelios aldı. Hiçlik değneği de bitti. Full eşya. sekiz yüz A P Karthus. Hiçlik değneğiyle maskesiyle inanılmaz güçlü bir Karthus karşımızda. Lensini de açtı. Alt koridora diyor. Şu an var ya Q ile Oha! Q ile çok vurur diyecektim. Adam direkt tek attı lan. Smite'la. Karasat da patladı ya. Bak bak yine cıvıt. Yine cıvıt. Heh, onları al canın olsun. Çok fazla vuruyor bu. Şu an mesela bak Karthus'la şunu söyleyeyim size. Rumble'la da bunu yapabilirsiniz. Mesela rakip takım burayı savunuyor. Geç arkaya bas ultiyi. Rakip takım geri çıkıp üste dönmek zorunda kalsın. Sen, sen burada inhibitor al. Bak. Oha! Allah belamı versin izlemedim maçı. Kur'an-ı Kerim çarpsın. Oğlum. Adam tek atacak dedim, tek attı. Böyle bir şey yapabilirsiniz dedim, onu yaptı. Bak Kur'an çarpsın izlemedim maçı. Ah izledi diyecekler ya. Ya Canoski niye yapıyorsun onu ya?
Blue team's inhibitor has been destroyed.
Tam bir Q tutturursa tek tuttur.
Blue team's turret has been destroyed.
Peki. Burada da maç bitiyor arkadaşlar. Ya elimden geldiğince size oyunu öğretmeye çalışıyorum bildiğiniz gibi. Eksiğim varsa kusuruma bakmayın. Bence güzel bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi. Hafta sonunda biliyorsunuz ki playoff'lar var, yarı finaller. Onların analizleriyle YouTube'a devam edeceğiz. Çok iyi bakın.